Merhaba, ben Dave Cole. Veri Merkezi Soğutma En İyi Uygulamaları modülünde ben eğitmenin olacağım. Bu en iyi uygulamalardan bahsedeceğimiz iki modüllük serinin ilk bölümüdür. Bu modül sırasında herhangi bir sorunuz olursa lütfen soru yardım kutusunun e, kullanmaktan çekinmeyin. Hadi başlayalım. Bu modülde birkaç konudan bahsedeceğiz. Bunlardan biri soğutma gereksinimlerinin hesaplanması olacak. Yani bir veri merkezini adım adım inceleyip ne kadar soğutmaya ihtiyaç duyduğumuzu hesaplayacağız. Bunu yaptıktan sonra siz de kendi veri merkezinize dönüp yaklaşık on beş dakikada bu hesabı yapabilir hale geleceksiniz. Genelde insanlar bu hesaplamayı yaptığında ihtiyaçlarından çok daha fazla soğutma kapasitesine sahip olduklarını fark ederler. Bu durumda bazı C R A C ünitelerini kapatmayı düşünebilir veya böylece enerji maliyetinden tasarruf edilebilirler. Bu modülde size soğutma gereksinimlerini hesaplamak için kullanılacak formülleri vereceğiz. Ayrıca yüksek yoğunluklu soğutma konusuna giriş yapacağız ve veri merkezlerinde bunun nasıl ele alındığını açıklayacağız. Bu modülde problemi tanıtacağız. Bir sonraki modülde ise bu problemi nasıl çözeceğimizi konuşacağız. Peki soğutma gereksinimlerini nasıl hesaplarız? Bunun için bazı temel bilgileri bilmek gerekir. Veri merkezinde toplam ısı çıkışı tüm bileşenlerin ürettiği ısının toplamına eşittir. Bunların başında B T ekipmanları gelir. Yani sunucular, ağ cihazları ve benzeri. U P S sistemleri de ısı üretir. Güç dağıtım birimleri ve güç dağıtım kayıpları da ısı üretir. Aydınlatma da veri merkezi içinde ısı üretir. Ayrıca klima sisteminin kendisi de çalışırken bir miktar ısı üretir. Ve tabii ki veri merkezi içinde çalışan insanlar da ısı üretir. Dolayısıyla toplam soğutma gereksinimini hesaplarken bu faktörlerin tümünü dikkate almamız gerekir. Bunu bileşenlerine ayırdığımızda genelde ısı yükünün yüzde yetmiş ila yüzde doksanı B T ekipmanlarından gelir. U P S sistemleri yüzde on yüzde on üç ile aydınlatma yüzde dokuz, güç dağıtımı yüzde altı, insanlar ise yaklaşık yüzde iki oranında ısı üretir. Bu oranlar veri merkezine göre değişiklik gösterebilir. Yani her tesis için aynı değildir. Ancak bu değerler veri merkezindeki en büyük ısı kaynaklarının nerede olduğunu anlamamızı sağlar. Şimdi bir örnek üzerinden gidelim. Burada kullanılan formüller sektörde toplam soğutma miktarını hesaplamak için kullanılan standart formüllerdir. Bir veri merkezi tasarım firmasına gitseniz bu firmalar da aynı formülleri kullanarak ne kadar soğutma gerektiğini hesaplar. Diyelim ki elimizde beş bin fit karelik bir veri merkezi var.
iki yüz elli kilowattlık bir U P S sistemimiz var. Bu önemli bir bileşendir. U P S'in yükü şu anda yaklaşık yüzde otuz seviyesinde, yani yetmiş beş kilowattlık bir kısmı aktif olarak kullanılıyor. Veri merkezinde ortalama yirmi kişilik bir personel bulunuyor. Bu sayı biraz fazla ama örneğimiz için uygun. Şimdi bu veri merkezinin toplamda ne kadar ısı ürettiğini hesaplayalım. U P S'in ürettiği ısı miktarından başlayalım. İşte U P S'in ürettiği ısıyı hesaplamak için kullanılan formül. Önce sabit kayıp katsayısından başlıyoruz. Çünkü U P S'i açtığımızda elektrik üretmenin yanında ısı da oluşur. Cihaza bağlı bir yük olmasa bile sadece U P S'i çalıştırmak bile ısı üretir. Bu sabit kayıp değeri U P S'in kapasitesine bağlıdır. Hesap şu şekilde yapılır. Toplam U P S kapasitenin sıfır virgül sıfır dört yani yüzde dört ile çarparız. Bu örnekte U P S kapasitesi iki yüz elli kilowatt, e, çarpı sıfır virgül sıfır dört eşittir on kilowatt. Yani sadece U P S'in açık olması bile yaklaşık on kilowatt ısı üretir. U P S'i daha fazla kullandıkça kayıp değeri çalışma gücüyle orantılı olarak artar. Bu durumda toplam B T yükümü alıp sıfır virgül sıfır altı yani yüzde altı ile çarpıyorum. B T yüküm nereden geliyor? Hatırlarsak U P S'in yüzde otuzunu kullanıyordum. Yani iki yüz elli çarpı sıfır virgül üç eşittir yetmiş beş kilowatt. Yani bu benim B T yüküm. B T yüküm sıfır virgül sıfır altı ile çarptığımda dört virgül beş kilowatt elde ediyorum. Tüm bu değerler topladığımda toplam U P S ısı çıkışım on dört buçuk kilowatt oluyor. Gayet basit bir hesap. Eğer birden fazla U P S varsa her birinin ısı çıkışını toplayarak toplam değeri buluruz. Şimdi güç dağıtımından kaynaklanan ısı çıkışına bakalım. Burada da bir sabit kayıp katsayısı ve bir de çalışma gücüne bağlı kayıp vardır. Toplam U P S kapasitemizi sıfır virgül sıfır iki ile çarpıyorum. Bu durumda iki yüz elli kilowatt çarpı sıfır virgül sıfır iki eşittir beş kilowatt. Yani güç dağıtımından gelen sabit ısı çıkışı beş kilowatt. Şimdi çalışma gücüne bağlı kaybı hesaplıyorum. Toplam B T yükümü sıfır virgül sıfır iki ile çarpıyorum. Yani yetmiş beş kilowatt çarpı sıfır virgül sıfır iki eşittir bir buçuk kilowatt. Bu iki değeri topladığımda altı buçuk kilowatt elde ederim. Yine aynı şekilde birden fazla U P S varsa tümünün etkisini toplamak gerekir.
Böylece U P S ve güç dağıtımı ile ilgili ısı hesaplamasını tamamladık. Şimdi aydınlatmayı ele alalım. Toplam alanım beş bin fit kare ve her fit kare başına yaklaşık iki watt alıyorum. Yani aydınlatmadan gelen toplam ısı çıkışı on kilowatt. İnsanlardan kaynaklı ısı yaklaşık kişi başına yüz watt'tır. Veri merkezinde yirmi kişi varsa bu da yaklaşık iki kilowatt ısı üretir. Şimdi tüm bu değerleri topluyorum. B T ekipmanından gelen ısı, U P S'in kullandığım kısmı yani yetmiş beş kilowatt. U P S'ten on dört buçuk kilowatt, güç dağıtımından altı buçuk kilowatt, aydınlatmadan on kilowatt, insanlardan iki kilowatt. Bunların hepsini topladığımda toplam yüz sekiz kilowatt ısı çıkışı elde ederim. Bu veri merkezimin toplam ısı yüküdür. Yani sağlanması gereken toplam soğutma miktarı da yüz sekiz kilowatt'tır. Bu hesapları yapabilmek için yalnızca birkaç temel bilgiye ihtiyacım var. U P S'in toplam kapasitesini bilmemiz gerekir. U P S'in ne kadarını aktif kullandığımı bilmeliyim. Veri merkezinin toplam alanını bilmeliyim. Veri merkezinde ortalama kaç kişi çalıştığını bilmeliyim. Bu verilere toplam ısı üretimi için oldukça doğru bir tahmin yapabilirim. Şimdi mevcut soğutma kapasitemi toplayarak bu değere ne kadar yakın olduğunu karşılaştırabilirim. Bu iki değer birbirine oldukça yakın olmalıdır. Ancak unutmayın, bu toplam ısı hesabı yedeklilik gibi ek sistemleri içermez. Diğer soğutma ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususlar. Eğer pencerelerim, dışa bakan duvarlarım varsa veya çatı katında bulunuyorsam bunların ısı yükümü arttırabilir. Ek nemlendirme yapmam gerekebilir. Ancak bu işlem C R E C ünitesi üzerine ek bir ısı yükü bindirir. Bu durum ünitenin genel soğutma kapasitesini düşürür ve sistemi daha büyük boyutlandırmamı gerektirebilir. Yani hesaplamada yüz sekiz kilowatt soğutma yeterli görünse bile yoğun nemlendirme gerekirse sistem daha büyük kapasiteye çıkarmam gerekebilir. Küçük ve kanallı egzoz sistemlerinde bu fark sıfıra yakınken yüksek hava karışımı olan sistemlerde yüzde otuza kadar çıkabilir. Yani bu fark sahip olduğunuz hava karışımı düzeyine de büyük ölçüde bağlıdır. Büyük veri merkezlerinde soğutma kapasitesi B T yükünün yaklaşık bir virgül üç katı olmalıdır. Yani yeterli soğutma rezervine sahip olmak gerekir. Ancak gereğinden iki kat fazla soğutma da istenmez. İdeal oran B T yükünün yaklaşık bir nokta üç katıdır. Ve tabii ki yedeklilik için ekstra soğutma kapasitesi gerekir.
Şimdi yüksek yoğunluklu soğutma problemine bir giriş yapalım. Geçmişte veri merkezlerindeki ortalama raf başına güç tüketimi genellikle bir üç kilowatt civarındaydı. Veri merkezleri ve soğutma sistemleri o dönemdeki bu düşük yoğunluk değerlerine göre tasarlanmıştı. Ancak ortalama raf yoğunluğu beş ila sekiz kilowatt'a, hatta daha fazlasına yükseldi. Son araştırmalara göre bazı veri merkezlerinde bu değer on ila on iki kilowatt seviyelerine ulaştı. Bu nedenle bu raflar farklı soğutma yöntemleri gerektiriyor. Üstelik üreticiler giderek daha yüksek yoğunluklu sunucular geliştiriyor. Bu da sorunu daha da büyütüyor. Son on ila yirmi yılda B T ekipmanlarındaki güç eğilimlerine baktığımızda değerlerin nasıl hızla arttığını görebiliyoruz. İletişim sunucularından veri depolama ünitelerine, iş istasyonlarına kadar tüm bilişim alanlarında yoğunluk sürekli arttırıyoruz. Artış bir miktar dengelenmiş olsa da günümüzdeki yoğunluk düzeyi on yıl önceki veri merkezlerindeki seviyesinin çok üzerindedir. Bu sorunun ne kadar büyük olduğunu göstermek için güzel bir örnek vereceğim. Örneğin dört kasalı bir Dell PowerEdge on sekiz elli beş Blade sunucu yirmi bin watt, yaklaşık altmış sekiz bin B T U güç değerine sahiptir. Bir diğer örnek H P P-Class Blade sistemi yirmi iki bin beş yüz watt, yaklaşık yetmiş altı bin B T U. Bunlardan birini tek bir rafa koyduğunuzu düşünün. Sadece bir raf yirmi iki buçuk kilowatt güç çekiyor demektir. Eğer sistemim yalnızca üç kilowatt soğutma kapasitesine göre tasarlanmışsa bir anda yirmi iki buçuk kilowattlık bir yükle karşılaşıyorum demektir. Bu durumda soğutmayı tamamen farklı bir şekilde ele almam gerekir. Bir diğer örnek Sunfire E yirmi beş K sunucusu yirmi beş bin watt, yaklaşık seksen beş bin B T U. Ayrıca bir H P H-Class Blade sistemi var, otuz iki kilowatt, yaklaşık yüz sekiz bin B T U. Yani sadece bu sistem tek başına yüz sekiz bin B T U'luk ısı enerjisi üretiyor. Karşılaştırma için bir örnek daha. Weber Genesis Barbecue yirmi altı bin B T U üretiyor ve bu cihaz et pişirmek için tasarlanmıştır.
Bu sistemler yaklaşık on kat daha fazla güç çekiyor. Dolayısıyla bu gerçekten ciddi bir sorundur. Bir sonraki modülde bu sorunun nasıl çözüleceğini konuşacağız. Fakat burada amacım bu konuyu tanıtmak oldu. Yani veri merkezindeki toplam soğutma bir konuyken artık yüksek yoğunluklu soğutmayı da ayrıca değerlendirip buna özel çözümler geliştirmem gerekiyor. Bu modül hakkında sorularınız varsa lütfen soru yorum kutusunu kullanın. Bu modüle katıldığınız için çok teşekkür ederim.